İtici ve maça izinleri nasıl eklenir? Yönetici kısmına giriyoruz. Şifremiz 1, 2, 3. Evet dedim. OK dedim. Manuele çevirdim. Programın içine girdim. Örnek veriyorum. Bekle kalıbı açıldı. Sonra içeriye girdi. Şu an iticinin dedirttirmesi gerekiyor. X ileri gitmeden veya ileri gittikten sonra, bu size kalmış olan bir şey. Ne zaman iticinin vurmasını istiyorsanız veya maçanın vurmasını istiyorsanız. Ben Y aşağıya girdikten sonra maçanın vurmasını istiyorum. Buraya bu bir alttaki adıma seçtim. Menü, enjeksiyon makinesi sinyali. Bakın itici ileri izin diyor. Yandaki tike bastım. Yeşil yandığında açık olarak ekliyor. Buraya 0 yapıyorum. Gecikme süresi vermeyeceğim. Ekle dedim. Y aşağı inecek, sonra itici ileri iznini açacak. Örnek veriyorum, kalıptan dışarıya çıkmadan önce de şu pozisyonda da itici geri iznini açmasını istiyorum. O zaman yandaki tiki kaldırıyorum. İtici geri izninin yanındaki tike basıyorum. Aktif yapıyorum. Ekle diyorum. Bakın yanlışlıkla kapalıyı eklerseniz bu izni kapatır. Açık olması lazım. İtici ileri izni açık, kapalı. Biz açığa ekleyeceğiz. Açığa ekledikten sonra işlem bitmiştir. Burada aynı şekilde maça bir içeri izni, maça bir dışarı izinleri de var. Örnek veriyorum, onları da ekleyelim. Bakın maça bir içeri izni açık, dışarı izni açık. Sadece karıştırmamak için ikisini aynı anda eklemeyin. Yani işlemini yaptıktan sonra eklerseniz robotun da kafası karışmamış olur.